Merhaba arkadaşlar, Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle 7. Sınıf Fen Bilimleri Meb Yayınları Ders Kitabı sayfa 199, 200, 201 işleyeceğiz. Hayvanlarda büyüme ve gelişme soruları ve cevapları. Soru: Hayvanların hepsi aynı şekilde mi çoğalır? Açıklayınız. Cevap: Hayvanlar omurgalı ve omurgasız olmak üzere iki temel gruba ayrılmıştır. Omurgalı canlılar balık, kurbağa, kuş, cinsler, sürüngenler ve memeliler. Bunlar eşeyli üreyen canlılardır. Omurgasız hayvanlar, deniz yıldızları, hidra, mercan gibi hayvanlar eşeysiz ürerler. Omurgalı hayvanlar ise eşeyli üredikleri gibi yavrularını dünyaya getirmede farklılık gösterirler. Bazıları yavrularını yumurtlayarak dünyaya getirirken bazıları ise doğurarak dünyaya getirirler. Proje tasarımı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Bahçemde Sevgi projesiyle sokak hayvanlarının bakımı ve beslenmeleri ile ilgili çocuklar için eğitimler düzenliyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ndeki uzman veterinerler bu eğitim ile hayvan sağlığının ve bakımının önemini, sokak hayvanları ile ilgili acil durumlarda neler yapılması gerektiğini, hayvan bakımının nasıl olması gerektiğini çocuklara öğretmeyi amaçlıyor. Teorik eğitimlerin yanı sıra çocuklar hayvan bakım evlerindeki tedavi ünitelerini ve hayvan yaşam alanlarını gezerek uzmanların yaptığı uygulamaları öğrenme fırsatı buluyorlar. Siz de evinizde bakabileceğiniz bir hayvan sahiplenerek bakımını üstleniniz. Hayvan sahiplenme imkanınız yoksa bir bitkinin bakımını da üstlenebilirsiniz. Bakımını üstlendiğiniz canlının boy ve kütle artışını hafta hafta ölçünüz. Ölçüm sonuçlarınızı tablo hazırlayarak not alınız. Hazırladığınız tabloyu sınıfta arkadaşlarınıza sununuz. Cevap: İmkanlarınız doğrultusunda bu etkinliği yapmanız gerekmektedir. Neler öğrendik? 1. Aşağıda verilen boşlukları uygun şekilde doldurunuz. Cevap: Aşağıdaki görselde. 2. Bitki ve hayvanlarda büyüme ve gelişmeye etki eden temel faktörler nelerdir? Kısaca açıklayınız. Cevap: Bitki ve hayvanların büyümesi ve gelişmesine etki eden faktörleri ele alacak olursak, öncelikle bu canlılar doğal hayat içerisinde yaşayan insanlar tarafından doğal çevreyi tahrip edilmemiş canlılar olmaları gerekmektedir. Günümüz dünyasında insan faktörünün etkisiyle birçok doğal yaşam alanı vahşi hayvan tabiatları yok edilmekte veya büyük tahribata uğratılmaktadır. Bitkilerin büyümesi ve gelişmesi için yeterli nem veya su, oksijen, ışık veya sıcaklığın fotosentez yapmasına uygun olması ve karbondioksit ihtiyaçları vardır. Hayvanların büyüme ve gelişmesini etkileyen faktörler ise vahşi yaşam ortamları, yeterli beslenme alanları, Anne ve babalardan aktarılan gen özellikleri, uygun yaşam koşulları, iklim değişikliklerine karşı adaptasyon önemlidir. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki yorum kısmından bize istediğinizi sorabilirsiniz. Forum sayfa cevapları.com sitemizi aşağıda ziyaret edebilirsiniz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Çok güzel geçsin dersleriniz.